Merhaba, ben Sevtap Sarova. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, önemli bir tarih için konuşacağım. E, farkındaysanız ki eminim <laughs> farkındasınızdır yaşantınızdan da, e, gezegen hareketleri çok yoğun. Yoğun bir e, retrolar var. Biri bitiyor, biri başlıyor. Şimdi Merkür retrosu var. E, Mars retrosu var. Ki beni çok etkileyen Mars retrosudur. Çünkü bilinçaltımda. Neyse. Şimdi e, yirmi beş e, Ekim Pazar günü e, on altı otuzla yirmi altı Ekim Pazartesi sıfır sıfır otuz yediye kadar o, o dönem içinde, o saatler içinde Merkür gezegeniyle e, Güneş'in bir yakınlaşması, kavuşması var. O, o dönemde, o saatler içinde enerjiler çok yüksektir. E, Merkür zaten bir iletişim gezegenidir. Fikirler insanın e, zihnini açar, fikirler gelebilir. Ve size o, o saatler içinde e, biraz kendinize zaman ayırıp, kendi başınıza kalıp niyet yapmanızı öneririm. E, çok zor zamanlardan geçiyoruz. Hepimiz çok zorlanıyoruz. Maddi manevi. Haklısınız da. Fakat bu dönemler geçecek. Ee, biz e, bu dönemde ayakta kalmak zorundayız. Bunlar bir sınavdır ve bir, bu sınavları atlattığımız zaman hepimizin kendi hak edişlerine göre e, güzel sürprizlerle karşılaşacağımıza inanıyorum. Hayatımız baştan sona değişecek, güzelleşecek. Ya ama işte bizim biraz dirayetli, güçlü olmamız lazım. Bugünlerin de geçe, geçeceğini bilmemiz lazım. Yani geçici, e, geçecek, buna bir şüphe yok. Şimdi gizli duadan bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir niyet e, etme şekli. Joe Vitale'in de bu gizli dua ile ilgili kitabı var. Ee, bir kitabında da e, belirtmiş, Mucize kitabında da kısa bir bölüm olarak vermiş ama bunu kitaplaştırmış da. Çok basit bir e, yöntem fakat çok etkili. Benim de çok beğendiğim. Bunun hakkını verirseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Fakat e, belirli aşamaları var. O biraz dikkat istiyor. Zaten bir iki yaptıktan sonra çok kolay yapacaksınız, alışacaksınız eminim. Şöyle ki, e, kendinize bir on beş dakika ayıracaksınız. on on beş dakika. E, böyle e, kuytu bir yere ki sizi rahatsız etmeyecekleri bir odaya çekilin.
Ee, istiyorsanız siz e, biraz e, havaya girmek için mum yakabilirsiniz. Mum zaten e, niyet yaparken mum yakarım ben. Çünkü ateş enerjisidir, hızlandırır. Yani e, illaki demiyorum ama yakarsanız da iyi olur sizin açınızdan. Şimdi öncelikle minnet duygusuna yoğunlaşacağız. Şimdi bizim dilimizde minnet biraz e, olumsuz e, adlediliyor. Yani minnet etmem falan. Hani sanki böyle bir nevi amiyane tabirle gebe kalmak falan gibi e, diye karşılık ama aslında minnet et, minnet şükran duymaktır. Yaratıcıya şükrandır. Sahip olduğumuz her şeye şükran duymalıyız. Yani bu yalnız şöyle bir şey yok. Ee, bakın ee, çok fakiriz. Şimdi fakir fakir yaşayacağız. İşte cennette huriler var, işte nuriler var. Cennette de bu fakir fakirliğimizin karşılığını cennette alacağımız gibi bir şükür değil bu, bakın. Böyle bir şey değil. Sahip olduğumuz her şeye, yani hepimizin sahip olduğu bir şeyler var. Başınızda bir e, eviniz var mı? Kira da olsa var mı eviniz? Bir evde yaşıyor musunuz? Buna şükredin. Yani neyiniz varsa, nefes alıyor, sağlıklı nefes alıyorsanız buna şükredin ki görüyorsunuz e, hastalık kol geziyor. Yani sağlıklıysanız buna şükredin. E, ailenize şükredin. Ne bileyim yani çocuklarınız varsa çocuklarınıza şükredin. Yani muhakkak olan her şey için şükredin. En önemlisi yaşadığınız için şükredin. Neden biliyor musunuz? Hepimiz bir mucizeyiz. Yani iki yüz elli milyon spermden kazanan sperm biziz. Düşünsenize başkası, başka sperm kazansa siz olmayacaksınız. Yani şükredecek aslında o kadar şeyimiz var ki. Ee, akşam yemek yediyseniz onun için şükredin. Bu şükür, şükür enerjisi size, e, sizin e, enerjinizi yükseltecek ve yol açacak. Yani şükür, şüküre odaklanırsanız şükredeceğiniz şeyler çoğalacak, inanın. Şikayete odaklanırsanız e, tabii şikayet. Yani neye odaklanırsanız o, o, o gelecek. Şimdi öncelikle e, şükredeceğiniz neler var onu bir düşünün. Şöyle gözünüzü kapatın. Mesela sevdiğiniz biri vardır, onun için şükredin. Onu gözünüzün önüne getirin. Veya çocuklarınız vardır, çocuklarınız için, işiniz vardır, işiniz, sağlığınız varsa. Neyse işte o. Herkesin şükür, şükrü farklıdır. Şükür, gözünüzü kapatın ve o e, şükredeceğiniz, minnet edeceğiniz e, şeyi gözünüzün önüne getirin.
İçten böyle içiniz ısınsın. O, yavaş yavaş bekleyin, onu gözünüzün önüne getirin. İşte zaten şükretmeye başladığınız zaman içinizde şükredecek çok şey bulursunuz. Aileniz, işiniz, sağlığınız. Gördüğün e, gözünüz, görüyorsanız bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Duyuyorsanız, değil mi? Bunlara şükredeceğiz, şükredeceğiz, böyle minnet edeceğiz, böyle çok şükür diyeceğiz yürekten. Sonra ikinci kısma geçeceğiz. Ne istiyorsunuz? Ev mi istiyorsunuz? Araba mı istiyorsunuz? Evlenmek mi istiyorsunuz? Okul mu kazanmak istiyorsunuz? Ne istiyorsanız. Onun olmuş halini. Bakın niyette zaten olmazsa olmaz budur. Onun son halini, olmuş halini gözünüzün önüne getireceksiniz. O gözünüzün beş duyu organınızı kullanacaksınız. Ev istiyorsanız o evin içinde gezin, yemek pişirin, arkadaşınızla oturun, kahve için. E, bütün duyularınızı, etrafınıza bakın, ne bileyim banyonuzda duş alın, yani orada yaşayın, orada bütün dokunun, bütün beş duyunuzu orada, orada gözünüz kapalı kullanın. Ve mutlu olun. Yani o eve kavuşursanız, o arabaya kavuşursanız, o işe kavuşursanız, ne hissediyorsanız bunu siz bilirsiniz. Bu. Lütfen o, o, o duyguya odaklanın. O duygunun içine girin, yaşayın. Oldu, oldu, yani oldu bilin. Nasıl da sizin sorununuz değil, sizin işiniz değil. Nasıl bırakın. O evrensel güçlerin işi. Siz sadece odaklanın. Olmuş haline odaklanın. Böyle mutlu olun böyle. Ne hissedersiniz olduğunuzda, o eve kavuştuğunuzda, o arabaya kavuştuğunuzda, o okula kavuştuğunuzda, girdiğinizde, o işe kavuştuğunuzda ne hissedersiniz? Ona odaklanın. Üçüncü bölümde ise şöyle yapacaksınız. O artık evse ev, eş, eşse eş, işse iş. O bitti. Üzerinden beş sene geçti, altı sene geçti, her neyse. Buna e, Jovita nivinleştirmek diyor. E, Tanrı'yla sohbetlerin e, yazarının bir formülü şeyi. O, o niyeti artık olmuş bitmiş, üzerinden bayağı bir zaman geçmiş gibi hatırlayacaksınız. Arkadaşlarınızla mesela ev için yapıyorsanız bir arkadaş toplantısında evi nasıl aldığınızı, kaç sene geçtiğinizi konuşabilirsiniz. Veya bu bir evlilikse işte beş senedir evlisiniz. İşte Nasıl evlendiğinizi anlatabilirsiniz. Zihninizde tabii bunları olmuş biliyorsunuz. Oldu ve geçmişte kaldı. Arkanızda bıraktınız. Bitti. İyice o geçmişte bıraktığınızı da hissettiğiniz zaman gözünüz kapalı böyle onu da hissediyorsunuz. Artık bitmiş, geçmişte kalmış. Sahip olmuşsunuz ve artık sizin için bu niyet bitmiş. Sadece bunu e, bir anı olarak hatırlıyorsunuz. Bir anı olarak arkadaşlarınıza anlatıyorsunuz. Gene be, gene gözünüzün önünde onu anlatırken beş duyunuzda kullanacaksınız. Sonraki süreçte de kesinlikle olacağına eminsiniz. Yani oldu biliyorsunuz zaten. Gayet emin bir şekilde Yüce Tanrı'ya teşekkür ediyorsunuz. Üç kere teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Ben mesela şöyle diyorum. Ya benim isteğim değil, senin isteğin gerçek olsun. Çünkü o yani biz hayal nasıl ederiz? Kendi bilincimize göre, bilgimize, yaşadıklarımıza göre hayal ederiz. Ama onun bilinci sınırsız. Sınırsız bir zeka var. Sınırsız bir sistem var. Onun için ben isterim, yaratıcıya teslim ederim niyetimi. Ben bunu istiyorum ama bundan iyisini gönderirsen ona da kabulüm diye niyet ederim. Benim iradem değil, senin iraden gerçekleşsin derim. Ve böylelikle niyetimi kapatırım. Bunu canınız ne zaman istiyorsa her türlü niyet için yapabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var, yani bir kere yapıp da on beş tane niyet arka arkaya değil. Şimdi diyelim ki bu, e, sabah e, iş için yaptınız. Akşam ev için yaptınız. Değişik değişik aralarında zaman oldu yapabilirsiniz. E, kesinlikle hakkıyla yaptığınız zaman sonuç alacağınız bir niyet şeklidir. Bizim inancınız sağlam olsun. Bizim işte e, inancımız sağlam olmadığı zaman ama olur mu ki, nasıl olacak da, nereden tanışacağım da, nasıl alacağım da falan filan değil.
Bunları, bunları bir kenara bırakın. Siz sadece niyetlenin, gerisini Yüce Tanrı'ya bırakın. Ve bu pazar lütfen kendinize vakit ayırın. yirmi beş Ekim Pazar günü on altı otuz altı ile yirmi altı Ekim Pazartesi sıfır sıfır otuz altıda o işte sekiz saatlik bir dönemde enerjiler çok yüksek olacak. Çok önemli günlerden geçiyoruz. Yani biraz sıkıntısı olsa bile o kadar önemli ki bu günler ve biz de bu bunların e, inanın e, dönüşü muhteşem olacak. Ve lütfen e, şu dilimize de dikkat edelim. Ve kendimizi nasıl hissediyorsak, yani bir otuz gün şunu yapın mesela. Nasılsınız dendiği zaman muhteşemim deyin. otuz gün böyle muhteşemim muhteşemim diye diye bilinçaltınıza onu yerleştireceksiniz. Bırakın dertlere odaklanmayı. Biliyorum hepinizde, benim de var, herkesin var. Ama güzel şeylere odaklanalım. İnanın bunun sonucu çok güzel şeyler yaşayacağız. Bireysel olarak da, ülke olarak da yeter ki biz biraz sağlam basalım, olumlu olalım, olumsuz şeyleri görelim ama bunların biteceğini de, de bilelim. Olumlu olmak bu. Gözünü kapatmak değil, yok saymak değil. Her ne yaşanırsa yaşansın, bunun sonucunda güzel şeyler yaşayacağımıza inanmaktır bana göre olumlu düşünmek. Kendinize çok iyi bakın. Sizden başka bir tane yok. Hepimiz eşsiziz. Eşsizliğinizi lütfen kucaklayın. Kendinizi çok sevin. Ve lütfen sağlam bas, sağlam durun. Negatif e, titreşmeyin. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Aşkla, ışıkla kalın.